Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Şu anda elimde muhabbet kuşlarım var. Size bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Ee, daha hepsi yeni geldi, yavru. Burada da yetişkinlerim var. İsterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, burada çok güzel yavrularımız var. Hepsi birbirinden güzel. Muhabbet kuşu alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, hepsini tek tek bu videoda anlatacağım. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle alırken yavru olması çok önemli. Güvenebileceğiniz bir yerden almanız lazım ki çok kandırılabilme ihtimaliniz yüksek. Onun için genelde gagaları daha siyahımsı olur ya da daha turuncu, parlak turuncuya yakın olur. Ee, yani bunun yavru olduğunu net olarak anlayabileceğiniz bir yöntem yok ama tüy olarak, renk olarak yetişkinlere nazaran daha e, şeydir arkadaşlar. Nasıl diyeyim size, net değillerdir. Daha böyle buğulu gibi durur renkleri. Mesela örnek veriyorum, bu yeşil gibi. Şöyle netleştirebilirsem göstereceğim. Aynen. Zaten yavrular biraz daha böyle yıpranmış duruyorlar. Yetişkinler daha düzgün olurlar. Böyle olmazlar. Çünkü tüyü atarak ve her tüy atmasında, tüy değişiminde güzelleşerek bu hale gelirler. Net hale gelirler. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane beğendiniz, aldınız diyelim, seçtiniz. Eve götürdüğünüz zaman kafese saldıktan sonra iki hafta salmıyorsunuz. Sürekli eliniz kafesin içinde oluyor, uğraşıyorsunuz. Hani ona ilginizi gösteriyorsunuz, ilginizi belli ediyorsunuz. İlginizi belli ettikten sonra o size güvenmeye başlıyor, sizi tanımaya başlıyor, size alışmaya başlıyor. İki hafta sonra kafesten salabilirsiniz. Baktınız bu iki haftalık süre zarfında alışmadı. Saldığınız zaman evdeki eşyaları tanıyıp ondan sonra size alışma ihtimali de var. Yani biraz da yapısıyla ve yatkınlığıyla alakalı. Mesela genelde anneyle baba ele geliyorsa yavru da ele geliyor. İnsanlar gibi, yani anne babanın genini taşıyor bunlar da. Onun dışında biraz doğasından bahsedeyim arkadaşlar. Doğasında otuz kırk gram arasına kadar çıkıyor. on sekiz santime kadar çıkabiliyor. Ee, genellikle yeşil olarak var doğasında. Böyle renkli mutasyonları yok. Ve alırken almanız gereken kuş erkek olması lazım. Hani konuşmasını istiyorsanız, ama dişi kuş da konuşur, sadece çok nadir konuşur. Genellikle erkekler konuşur. yüzde seksen erkekler konuşur arkadaşlar. Ya alışmaya dişi de alışıyor, erkek de alışıyor ama konuşmasını istiyorsanız erkek almanız lazım. O gagalarındaki mesela biraz netleştirebilirsem göstereyim. Şu mesela erkek, mor duruyor ya. Mesela bu mavi de erkek. Daha böyle beyaz erkek mesela şu arkadaki olan gibi, mavi olan gibi dişi. Bir de bunlar yavru oldukları için hep böyle tüyleri yoluk olabiliyor, tüy döküyor olabiliyor. Çünkü döktükçe güzelleşiyor dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size.
Arkadaşlar kafes seçimi olarak da şöyle göstereyim size. Yani bu boyutlarda, bu ebatlarda kafesler yeterli olur. Ama daha büyük, daha rahat etmesini istiyorsanız böyle kafeslerde alabilirsiniz. Yuvarlak kafesi pek almanızı tavsiye etmem çünkü tutunurken kayıyorlar arkadaşlar. Yatay telli olanından alabilirsiniz. Sebze, meyve, marul o tarz şeyler vermeyin arkadaşlar. Onlar yerine burada gördüğünüz yulafım var. Yulaf verebilirsiniz. Ee, kuş maması verebilirsiniz. Kuş kumu verebilirsiniz. Mesela bunlar ne oluyor? Bu sindirim sistemi için, bu protein ihtiyacı için, yulaf kilo alması için, eğer ishali varsa ki yavrularda çok ishal oluyor, onları düzeltebilmesi için. Buradaki mesela ballı krakerlerim var. Bunları çok vermenizi tavsiye etmem. Şart değil, hatta zararlı, şekerli arkadaşlar. Fazla vermeyin. Haftada bir defa alabilirsiniz. Onun dışında burada vitaminlerim var. Multivitamin de almanız şart. Yani bana sorarsanız iki üç parça ne alayım? Hani o kadar çeşitin arasında derseniz ben size birinci olarak multivitamin almanızı, ikinci olarak burada dallarım var. Dalları almanızı. Bu çok faydalı. Verdiğiniz muhabbet yemin doğadaki saf hali, işlenmemiş, fırınlanmamış, makinelere gitmemiş hali arkadaşlar. Yani darı alabilirsiniz. Dediğim gibi multivitamin alabilirsiniz. Bir de mama alabilirsiniz. Hani aciliyetli olarak almak istiyorsanız kuş maması alabilirsiniz. Bu üçünü alsanız şu anlık yeter. Taşı almanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, gagası uzadığı zaman törpüleyebilmesi için. Ya onun dışında şu anlık benim anlatacaklarım bu kadar. Çünkü çok daha teferruatlı malzeme var ama bunlara girmek istemiyorum. Bunlar hep ayrı video konusu. Arkadaşlar dediğim gibi muhabbet kuşu alırken seçmeniz gereken az çok kafanızda belirlemişsinizdir. Ben de yardımcı olduğumu düşünüyorum. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.